Gençler, doğru üzerindeki noktalar. Burada şu notları verelim. Denklemi sağlayan her nokta doğru üzerindedir. Mesela 1,3 bu denklemi sağlıyorsa x yerine 1, y yerine de ne yazmak zorundasınız? 3 yazmak zorundasınız. Doğru üzerindeki her nokta doğru denklemini sağlar. Az önce söyledik. X eşittir 0 için y eksenini kestiği nokta bulunur. Y eşittir 0 için x eksenini kestiği noktayı bulunur. Biz bunu nasıl söylemiştik? Bir nokta x ekseni üzerinde ise y'si 0. Bir nokta y ekseni üzerinde ise neyi 0'dır? X'i 0'dır. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. 3a eksi 4x eksi a artı 2y eksi 4 eşittir 0 doğrusu y eksenini eksi 1 noktada kestiğine göre eğer y'yi eksi 1 noktasında kesiyorsa, tamam mı? Burada x'i nedir? 0. Yani doğru üzerindeki noktamız 0'a ne olmak zorunda? Eksi 1 olmak zorundadır. X yerine 0, y yerine eksi 1. Ben buraya 0 yazarsam bu komple gider. Eksi 1 ile eksiyi çarparsam bura artı olur. O zaman burası direkt a artı 2 oldu. Eksi 4 eşittir 0. A eksi 2 eşittir 0'dan a buradan ne olur gençlik? 2 olur. Diğer sorumuz 4x artı 3y eksi 12 eşittir 0 doğrusunun y eksenini kestiği noktanın ordinatı nedir? Bir nokta y eksenini kestiği dediği zaman aklımıza ne gelecek? X'e ne vermek gelecek? 0. Bunu verdik. O zaman elimde 3y eksi 12 eşittir 0, 3y eşittir 12, y'si kaç olur gençlik? 4 olur. Diğer sorumuz 3 eksi mx eksi m artı 1y eksi 5 eşittir 0 doğrusu x eksenini eksi 1 noktada kesiyor. Bak x eksenini kestiği nokta derse y'si 0. X'i 1'de kesiyor. Y'yi de nerede kesiyor? 0. M kaçtır diye sormuş. 1 ile 3 eksi m'i çarparsam 3 eksi m. 0 ile burayı çarparsam gider. Bir orada bir de eksi 5 kaldı. 3'ten eksi 5 çıktı. Eksi 2. Eksi m'i de öbür tarafa attım. Artı m. M'imiz buradan ne çıkar gençlik? Eksi 2 çıkar. Diğer sorumuz. 4x artı 3y artı 13 eşittir 0 doğrusu eksi 1 virgül m noktasından geçtiğine göre denklemi sağlar. Yani x gördüğüm yere eksi 1, y gördüğüm yere de m yazacağım. X gördüğüm yere eksi 1, y gördüğüm yere de m yazarsam eksi 4 artı 3m artı 13 eşittir 0, 3m 13'ten 4 çıkarsa 9 eşittir 0, 3m 9'u öbür tarafa attım gençlik. Her tarafı 3'e böldüm. M eşittir ne olur? Eksi 3 olur. Diğer sorumuz. Bu doğru y eksenini eksi 2 noktasında kestiğine göre bak y eksenini eksi 2'de kestiyse x'i 0'da keser. Çünkü bir nokta y eksenini kesiyorsa x'e 0. Şimdi gençlik buraya gider. Eksi 2 ile burayı çarparsam bunun önünde de eksi olduğu için artık orayı a ile çarpabilirim. Yani 2 ile a'yı 2a, 2 ile de 3'ü çarptım 6 eksi 4 eşittir 0. 2a artı 2 eşittir 0. A buradan bu tarafa atarsam eksi 2, a buradan eksi 1. A yerine bir eksi 1 yazarım. Eksi 1 ile eksi 2'yi topladım.
Eksi 3x. Eksi 1 ile 3'ü topladım artı 2. Bir de önünde eksi var. Eksi 2y eksi 4 eşittir 0 oldu. X eksenini hangi noktada keser dediğine göre x'i kestiği noktada y'si 0. O zaman eksi 3x eksi 4 eşittir 0. Bunu bu tarafa attım gençlik. 3x eşittir eksi 4. Her tarafı 3'e böldüm. X eşittir ne olur? Eksi 4 bölü 3 olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.